Müminin mümin üzerindeki haklarından bahseden bir hadis-i şerif. An Ebi Hureyre kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lil mü'mini alel mü'mini sittu hisal. Müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır. Ya'uduhu izâ merida. Hastalandığında onu ziyaret eder. Ve yeşheduhu izâ mâte. Öldüğünde onun cenazesinde bulunur. Ve yucibuhu izâ da'ahu. Kendisini davet ettiğinde onun davetine icabet eder. Ve yusellimu aleyhi izâ laqiyehu. Kendisiyle karşılaştığında ona selam verir. Ve yuşemmituhu izâ atase. Aksırdığında, hapşurduğunda ona hayır duada bulunur. Yani hapşuran kişi hapşurur ve elhamdülillah der sesli bir şekilde. O da onu duyar, ona hayır duada bulunur. Yani yerhamukallah der. Tekrar hapşuran kişi de ne der? Yehdina ve yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Bu şekilde de kendisine hayır duada bulunur. Ve yansahu lehu izâ gâbe ev şehide. Yanında olsun, gıyabında olsun onun için samimi davranır.